Es Akvarist kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun süredir video atamıyordum. Bunun için kusura bakmayın. Şimdi tekrardan videoları atmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz, biliyorsunuz benim sistem tek sampa bağlı bir sistem. Ve sump temizliği ile ilgili hiç video atmadık. Böyle bir video yapalım. Sump temizliği veya akvaryumlarda filtreyi temizlerken nasıl temizleyeceğimizi göstermek amaçlı böyle bir küçük bir video çekmeyi düşündüm. Şimdi şöyle göstereceğim arkadaşlar. Benim sump'ım bu. Görüyorsunuz orada bir doluluk oranı var. Yaklaştıralım şimdi kamerayı. Görebiliyor musunuz? Şimdi orası doldu ve artık üstten taşmaya başladı. Bu taşmanın sebebi de filtre malzemelerin dolmuş olması. Gördüğünüz gibi. İkinci, üçüncü süngerde bir şey yok ama elyafın altı ve en üstteki sünger, gördüğünüz gibi en üstteki sünger böyle doldu artık. Ve temizliyor. Aslında alttan da su geçiriyor ama çok fazla su geçiremediği için üstten taşma yapıyor şu an. Şimdi ne yapacağız? Onu temizleyeceğiz. Onu temizlerken nasıl temizleyeceğiz? Yine <clears throat> pipo filtrelerimizi temizlerken ki yaptığımız mantık üzerine yapacağız. Niye? Bakteri kaybını çok fazla yaşamamak için. Şu an zaten çok dolduğu için alt taraftaki bakteriler de büyük bir ihtimal sakinleşmiştir. Ama bakteri tutuşumuzu sağlayan Sporax ve Substrat Pro'muz var. Tabii ki bakteri kültürümüz çok güçlü. Süngerlerimiz var. Şimdi sump'ı çekeceğim. Sump'ın ufak bir fokurtusu olacak. Onun için videoyu şu an durduracağım. Fokurtu bittikten sonra devam edeceğiz arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Videomuza kaldığı yerden devam edeceğiz. Küçük bir bilgi vereyim. Yukarıdaki transgenetiklerimizi azalttık. Burada hatırlıyorsanız aşağıya bir çöpçüleri boylandırmayı almıştık. Buradaki çöpçülerimizin hepsini yukarı aldık. Vatozlarımızdan yavru aldık. Aynı zamanda Ramirez çifti aldık. Bunun da yakında videosu gelecek arkadaşlar. Bunlar genç bir çift. Hani deneyeceğiz bunları da. Böyle bir karma akvaryumda yumurta dökecekler mi? Döktükleri zaman nasıl yürüyecekler? Bunlarla da ilgili birkaç video atacağım. Ama daha sonra atacağız bunlara. Şimdi sump temizliğine başlayacağız arkadaşlar. Şöyle tabii ki de kovalarım bu sefer burada. Yine akvaryum suyuyla temizleyeceğiz. Bakteri kaybını yaşamamak için. Çünkü bakteri bizim için çok önemli. Şöyle ufak bir sakarlık yaptık.
Evet, artık akvaryum suyu içmeden şifonlama yapabiliyoruz. Arkadaşlar 3 kova olarak kullanacağım. Birine direkt çıkarttığım pis haldeki şekillerini atacağım. Diğerine temizlediğimde diğerini de akvaryuma atacağım zaman hallerini atacağım. Yarım yarım dolduracağım. Arkadaşlar bu suları da direkt çöpe atmanızı tavsiye etmiyorum. Yani dökmenizi tavsiye etmiyorum. Yapabilirsiniz. Evde çiçekleriniz falan varsa bitkilerinizi bu suyla sulamanızı tavsiye ederim. Çok güzel çiçek açtırıyor çiçeklerimizi. Panda çöpçülerimizi görüyorsunuz arkadaşlar. Hani sürekli panda çöpçülerde sürü psikolojisi dediğim olay şu an izlediğiniz gibi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama videoda sürü psikolojisi olduğu için bir tanesi nereye hareket ederse diğerleri de aynı sistemde aynı yere doğru böyle bir yürüyüş haline geliyorlar. Yani çünkü bunlar grup balığı. En az 8-10 tane alın dememin sebebi de bu. Yani çünkü sürü balığı olduğu için sürüyle güven halinde daha iyi yüzüyorlar. O yüzden böyle tekrardan bunu hatırlatmak istedim. Şimdi şöyle bir alalım. Şuradan çıkartalım. Arkadaşlar ilk su bu. Ya bunu direkt çeşmede de yıkayabilirsiniz çok doluysa. Zaten temizlerken bir çamur gibi bir topraksı bir koku veriyor. Yine böyle sıkarak ikinci suya geçiyorum bilerek. İkinci suda verdiği tepki arkadaşlar, yoğunluğunu orada aldığımız için üçüncü suda çok bir şey olmayacak.
Arkadaşlar tertemiz su çıkana kadar değil de yani hani bu şekilde gördüğünüz gibi yani tertemiz su çıkana kadar yaparsak eğer bakteri falan kalmayacak. Bakteriyi tamamen öldürmüş olacağız. Yani bu şekilde temizlendikten sonra benim gibi 3 kova yaparsanız ilk baştaki hallerini de görüyorsunuz. Sonraki hallerini de görmüş oldunuz. Şimdi elyafım var. Ben elyaf kullanımını bırakacağım. Elyaf kullanmak istemiyorum artık. O yüzden elyafımı şöyle göstereyim. Son halini. Gördüğünüz gibi arkadaşlar elyaf da yine aynı şekilde simsiyah olmuş. Elyaf kullanmıyorum çünkü şuradaki biyolojik süngerim şu an aldığım da kalın ama bunun altındaki süngerim ince gözenekli bir sünger. Yine bunları da bir şöyle temizlemek istiyorum. İnce gözenekliği de görelim arkadaşlar. Onda da bir şey çıkıyor mu? En güzel süngerim zaten bu. İnce gözenekli olması çok hoşuma gidiyor. Hani sıkılmıyor bile gördüğünüz gibi. Hani şunun arasındaki farkı görebiliyor musunuz? Bakın. Gözenekleri çok geniş, kaba pisliği tutsun diye. Bu da ince partikülleri elyaf gibi böyle hiç gözenek yok diyecek kadar az. Bunu direkt burada temizleyeceğim. Çünkü bir şey çıkmayacak. Çünkü kaba pisliği tutan iki süngerden sonra iki sünger ve bir elyaf tam sonra bu geliyor. Şimdi bunları tekrar yerleştirip sump'ın işleyişini göreceğiz. Elyaf koymadığım için bir nebze daha sakin akacak. Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar görebiliyor musunuz? Alt taraftaki su buradan gösterirsen süngeri koyduğum yer mesela bulandı. Ama mesela sump'ı çalıştırdığım zaman aşağıya kadar süzülecek. 15-20 dakika sonra hiç pislik kalmayacak. Yani çünkü ince gözenekten geçerken süzüleceği için pisliksiz kalacak. Ben bu sump sistemini kullanmayı seviyorum. Çünkü daha rahat oluyor. Preslendi zaten iki süngerin arasında.
Bunu da yerleştirelim. Kabı pisliği tutması için şöyle çevireceğim. Ellerimi sileyim ve sump'ı çalıştıralım. Az önceki taşma vardı arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Birazdan su gelecek. Bakın şu an tertemiz oldu sump sistemi. Evet, akvaryum, alttaki akvaryum biraz bulandı fark ettiyseniz. O da ister istemez çıkarttığım alan dar bir alan. Ve istemeden de olsa ana akvaryuma su kaçıyor. Yani suyu pisletebiliyorum. Bunu da sorun etmiyorum çünkü bakteri kültürü hani hemen sump sistemine çevirdiği için olayı kısa bir süre sonra o da temizlenmiş oluyor. Şu an sumpa su basmasını bekliyorum akvaryumun. Yaklaşık bir dakika falan sürer. Orada balıkları izletelim size de. Arkadaşlar pandaları görüyorsunuz. Böyle grup halindeler. Bunlar kendi yavrularım. Transgenetikler zaten biliyorsunuz sürekli devam ettiğimiz bir canlı. Vatozlarımız vardı. Albino türlerimiz vardı. Onları sahiplendirdik. Aşağıda 9 çift düz kuyruk vatozumuz kaldı. Şu an orayla da biraz oynadım diye çok fazla çıkmazlar. Pandalarımız da bu şekilde oynuyor. Görsel olarak pandalar böyle grup halinde yüzdüğü zaman çok eğlenceli ve çok tatlı oluyorlar. Hani bazen transgenetikleri izlemeyi unutuyorum onlara bakarken. Bolivian Ramirez'lerimiz yeni geldi. Onlar ortama adapte olmaktalar şu an. Arkadaşlar buradaki akvaryumları biliyorsunuz zaten. Yine en üstte transgenetik yavrularımız mevcut. Netleştirirse eğer. Evet, transgenetik yavrularımız burada. Pipo filtrenin üstünde duruyorlar şu an. Sakinleşmek için. Çünkü pipo filtreyi falan durdurdum. Aşağıda yine çöpçü kolonimiz var. Bunlar kendi ürettiğim mis çöpçülerin, kendi ürettiğim çöpçülerin anaçları. Gördüğünüz gibi grindel kurtla besliyorum arkadaşlar genelde bunları. Üstteki akvaryuma da grindel kurt veriyorum.
Grindel kurt besleyici oluyor çünkü arkadaşlar. Hani yavrularda da aynı şekilde. Şimdi transgenetik yavrularımı da şu an Artemia'ya da besliyorum ama genelde kuru yemle besliyordum hatırlarsanız. Kuru yem ağırlıklı beslediğim için gelişimleri bir yerden sonra sakinleşiyordu. Çünkü bu tip üretim yapan arkadaşlar genelde Tufex verir. Ben Tufex vermiyorum. Çünkü sevmediğim bir canlı. Parazit, hepatit vesaire taşıyabiliyor, hastalık bulaştırabiliyor insanlara. O yüzden kullanmıyordum. Şimdi Grindel kurt yaptığımız için evde kültürüm var. 4-5 tane kültür oluşturduk kendimize. Şimdi onlarla beraber çöpçülerimiz zaten full grindel yiyerek ve kuru yem yiyerek büyüdüler. O yüzden çok hareketli ve çok canlılar. Mesela akşamları her akşam ortalama olarak yine buradaki akvaryuma grindel kurt ve pul yemlerle destekleyerekten veriyorum. Anaçlarım da aynı şekilde, transgenetik anaçları da aynı şekilde besleniyor. Buradaki akvaryum şu an yavrularımız şu an Artemia yiyor ve toz yem yediriyorum. Ne zaman grindel kurt yemeye başladıkları anda ve biraz da kendilerini toparlayıp büyük akvaryuma geçmek istedikleri anda bu akvaryumu alacağız. Görsel olarak burada tutacağız bunları. Bu şekilde bir planlamamız var. Evet, çöpçülerimizin sürü hali. Arkadaşlar Sampa da su vermeye başladı bu arada. Çünkü üst taraftan su aldığımız için kovalara basınç olayı düştü. Şu an görüyor musunuz? Yani direkt süzerek aşağıya doğru veriyor. Az önce taşma yapıyordu. Şu an hiçbir şekilde taşma yapmadan direkt üstte tutuyor yani hani süngerleri. Ve süngerlerden ilk sünger tam olarak suya değmiyor arkadaşlar. Çünkü kaba pisliği tutması için, parçalaması için ilk süngerim her zaman suyun bir tık üstünde tutuyorum ben. İkinci, üçüncü, işte dördüncü süngerden sonra bir Serasporax ve Subsubra Pro var. Ondan sonra el tekrardan süngerden süzülerekten bakteri kültürünü geçişi yapılıyor. Gördüğünüz gibi alttan hafif bir oynadığım için bir puslanma verdi. Ama onun da birazdan geçmesini düşünüyorum. Çünkü sistem dönmeye başladı. Kısa sürede de bunu çevirip yok edecektir. Elyaf kullanmak isterseniz tekrardan elyaf kullanabilirsiniz aynı zamanda hani bu tip sump sistemlerinde. Arkadaşlar sump temizliğini bu şekilde yapıyorum. Benim önerdiğim sump temizleme sistemi de bu şekilde.
Aynı zamanda sump'ı veya filtrenizi temizledikten sonra elinizde eğer bakteri kültürü varsa bakteri kültürü atabilirsiniz. Ama ben atmıyorum, ben kullanmıyorum. Niye? Burada bir tane pipo filtrem var. Burada yine çiftli pipo filtrem var. Aşağıda bir pipo filtrem var. Sump sistemime de güveniyorum, bakteri tutuşuna da. O yüzden kullanmıyorum. Sizin de aynı zamanda piponuz falan varsa bunları zaten aynı periyotta değil, aynı gün içinde temizlemeyin. Ne su değişimini ne pipo filtrenin temizlenmesi, sump temizliğini. Aralarını 1-2 gün arayla temizlerseniz bakteri de kaybetmemiş olursunuz. Akvaryum potansiyeli de bu şekilde, popülasyonu da devam etmiş olur. Arkadaşlar tekrardan kanalıma abone olup yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Hepinize keyifli hobiler diliyorum. Sağlıcakla kalın.